Paris Kültür Sanat YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Folies Bergère tiyatro sahnesindeyiz ve Mabel Matiz konseriyle karşınızdayız. Şimdi hep beraber içeriye geçiyoruz. Nasıl, heyecan var mı?
Heyecanlıyız abi.
Heyecanlıyız, heyecanlıyız.
<laughs> Mabel Matiz'i göreceğiniz için heyecanlısınız diye düşünüyorum.
Aynen. Tabii. Sevdiğimiz bir sanatçı kendisi.
Bir de böyle güzel bir ortamda.
Yani gerçekten de güzel bir yer yani. Mükemmel.
Çünkü normalde hep konserleri böyle düğün salonlarında falan yapıyorlar. Yani mantıksız bence.
Bien sûr, Mabel Matiz euh, depuis un bon moment. J'écoute ses musiques et plein d'autres artistes turcs. Euh, du coup, voilà. Donc, euh, je suis très fan de lui et je suis très heureuse euh, de le découvrir en concert. J'ai qu'une hâte de, de passer cette soirée-là.
Telefonda çok e, sesi seviyorum.
Hı hı.
Yani e, hep arabayla e, Türkiye giderken e, o yüzden artık dedim e, geleyim yani buraya Matiz Paris'te.
Hı hı.
Ben e, memnun oldum yani Ge- geleyim yani geldim işte.
Nereden geliyorsunuz?
Biz yetmiş yedi bölgesinden geliyoruz, Mölen tarafından.
Hı hı. Etkinlikten nasıl haberiniz oldu?
Instagram'da e, şey e, bir platformun reklamında gördüm. Tam platformun adını hatırlamıyorum ama.
Hı hı.
Bak, olabilir.
Paris Kültür Sanat'ın Instagram kanalı olabilir. Paris Kültür Sanat'ın Instagram.
Olabilir. Mabel Matiz'i böyle görünce dedim direkt gidelim. Geçen sene de gelmiştik biz sayın arkadaşımla.
Geçen sene de Paris Kültür Sanat düzenledi etkinliği.
Evet ama bu şey salonda değildi.
Casino de Paris.
Casino de Paris'teydi ve çok eğlenmiştik. O yüzden bütün arkadaşlarımızla topladık geldik artık. Bir daha eğlenmeyi düşünüyoruz. İnşallah güzel geçecek.
Instagram hesabımızı takip ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Aa.
Etmiyor da olabiliriz. Ben yalan söylemiş olabilirim. <laughs> Ha, olabilir.
Ben ediyorum bayağı, bayağı, bayağı bir zaman oldu ben e, takip ediyorum. Çok sıkı da takipçi.
Süper. O zaman bir sonraki etkinliğimizden de haberiniz vardır.
Ahmet Aslan mı?
Süper.
Evet.
Ondan sonraki etkinliğimiz
<laughs> Onu da çok severim o yüzden. Ezel. Onu da çok.
Ezel.
Evet.
Süper. E ikisinden de haberiniz var.
İkisini de çok seviyoruz çünkü evet.
Umarım bu konserlerin devamı olur. Buradaki bütün herkesi, bütün e, gelenlere teşekkür ediyoruz. Lütfen bu tarz organizasyonlarda böylesi yetkilileri, Paris Kültür Sanatı ve bunu temsil eden büyük insanları yalnız bırakmayalım, destek verelim. Efendim, kültür sanat iyileştirir, konserler iyileştirir, müzik iyileştirir, yapıcıdır. Her zaman ilelebet kültür sanat diyoruz. Teşekkür ediyorum size.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Çok güzeldi.
Eğlendiniz.
Bayağı eğlendik.
Çok güzel. Lan'ı söylemedi ama <laughs> biz onu bekliyorduk.
Evet. İstediğimiz şarkı vardı, onu söyleyemedi. Ona üzüldük sadece. Ama geri kalan da çok güzeldi, çok, beğendim.
Çok güzel, çok çok güzeldi. Sarmaşık favorim.
Vay, sarmaşık.
Süperdi ya.
Çok güzeldi, geç kaldık ama Biraz uzak geldik.
Uzaktan geldik, geç kaldık ama değerdi.
Değerdi.
Nereden geliyorsunuz?
Sans'tan.
Sans.
Uzak bayağı.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Mabel'i çok seviyorum. Çok eğlendik. Mabel'i zaten çok seviyorduk. Ee, çok güzeldi.
Çok beğendim, çok güzeldi, çok başarılı bir organizasyondu. Ee, organizasyonun hepsine çok teşekkür ediyorum buradan.
Paris'e geldiği için de teşekkür ediyoruz kendisine.
Bu kadar katılım da beklemiyordum açıkçası.
Evet.
Çok şaşırdım.
Aynen. Çok güzeldi, harikaydı. Tek kelimeyle harikaydı.
Güzeldi, Muhteşemdi.
Evet. Evet. Büyülendik yani.
Süperdi, muhteşemdi, çok güzeldi.
Çok güzeldi, çok sevdim. Mabel Matiz, buradan duyuyorsan seni çok seviyorum.
Çok güzel, çok keyifliydi. Ee, sesine sağlık, yüreğine sağlık Mabel'in.
Harika bir konserdi. Çok teşekkür ediyoruz Mabel geldi. Muhteşem bir gece geçirdik.
C'était C'était très très bien, oui, magnifique.
comment? C'était
De très belles chansons, très mélancoliques.
C'est la première fois que vous avez écouté
Mabel Matiz, c'est la première fois. Mais j'ai vu d'autres artistes turcs en France et en Turquie.
Mais Mabel, tu connais, j'écoute.
voilà. Oui, on connaît à la maison, voilà. Mais en concert, première fois.
Evde Çok seviyor.
Voilà.
Eşim de çok ilk defa geldi. Muhteşemdi. Çok teşekkür ediyoruz.
On attend qu'il revienne.
Yine sık sık bekliyoruz Paris'e.
I came from Bournemouth. I came from England.
Great. How was the concert?
Amazing. I'm delighted to be here. I'm very honored.
Uh, do you know Ma Mabel Matiz before?
I, yeah, I discovered him. No, I discovered him in twenty eighteen when I was in Goreme in Turkey on holiday. And I've been a fan since, so I traveled especially to see him today.
Yeah. Thank, you.
Thank you.
Thank you.
Evet, hakikaten güzel geçti. İyi eğlendik. İyi, iyi bir hafta sonu oldu. Çok güzeldi.
Nasıl geçti?
Çok güzeldi. Çok sevdiğimiz bir sanatçı.
Hanım şimdi Türkiye'deki konserini bekliyor. Nerede bir daha konser olsa oraya da gidelim diyor.
Çok muhteşem bir sanatçı. Çok beğendiğimiz. Çok da güzel geçti.
Nasıl geçti acaba konser?
Çok güzel geçti. Sevdik, eğlendik. Çekiyor musunuz? Çekiyoruz. Biz düğünden kaçtık geldik.
Düğün mü daha iyiydi bu mu?
Düğündeydik, sonra konser olduğunu duyduk. Bilet varmış, şimdi düğüne.
Tekrar düğüne gidiyoruz İnşallah kimse görmemiştir.
Artık YouTube'da izleyeceğiz.
Vallahi söylemeyiz kimseye. Çok güzel geçti, çok iyiydi. Teşekkür
Ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Müthiş bir konserdi. Yine bekleriz.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Mabel Matiz'e teşekkür ediyoruz. Her sene gelsin ya.
Etkinliğimizin sonuna geldik. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Paris Kültür Sanat Instagram hesabı ve Paris Kültür Sanat YouTube hesabından bizleri takip edebilirsiniz. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.